Kardeşlerim, hani o sizin meşhur <clears throat> paralı almak üzere olduğunuz Minecraft oynuyoruz. Evet. Nasıl mı oynuyorum? Para kardeşim her şey. <laughs> Evet, Survival 1 ile sizlerleyiz. Siz tabi bunu sahte diyorsunuz. Ya yürü lan, gerçek mi lan o diyorsunuz. Aa, ne oldu lan? Error verdi. <laughs> Neyse biz devam edelim, sonra ona bakarız. <laughs> Oğlum gerçek işte, yalan mı söylüyor? Bak. Al bak. Bu gerçek Minecraft. Ah. Ah. Gerçek Minecraft işte bak. Her şey var. Her şey gerçek yeğenim burada bak. Normalde hiçbir Minecraft'ta askılık bulamazsınız ama burada var. Yalan mı söylüyorsun? Yani hiç kimseye ben demiyorum sen yalan söylüyorsun, sen şuraya dön. Bir game moda geçebilseydik. Allah Allah. Niye olmuyor ya?
Bakın ha, oldu en sonunda bakın. İşte yalan borcumuz mu var lan? Yalan borcumuz. <laughs> Evet, her şey para diye bitmiyor tabi. Parasızlık. Tıt tıt. Her şey para değil kardeşim, her şey insanlık. Mesela hiçbir sürümde Aquaman'ı bulabiliyor musun sen? Aquaman. Elytra'yı bulabiliyor musun? Ölümsüzlük totemini bulabiliyor musun? He? Bulabiliyor musun? <laughs> Haykırıyor halkına haykıran adam. Oh. Gerçek dedim ben abi size. Bu nasıl kullanılıyor hiç bilmiyorum. Elytra. Oğlum uçması lazım ya. Ya şu an game modda olduğu için normal. Şimdi ben onu sıfır alayım. Olursa göstereyim. <laughs> O da olursa. Aa, niye olmadı lan bir dakika. Evet, normalde Minecraft'ta bulamadığımız şeylerden birisi mesela Ender incisi. Abi sen bulabiliyor musun Ender incisi? Yok, hayır, hiç kimse bulamıyor. Yani bu nasıl imkansız zorlayıcı. Anlatabiliyor muyum? Ölümcül yani mesela yaşamak için. Mesela sen bu ağacı hiç Minecraft lan. Bir dakika. Ananı. Bak gerçek abicim, gerçek. Yalan yok. Bak. Bunu yapabilir miydin sen? Bak gidiyor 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 gidiyor. Ananı saf. Bak. Bunu yapabilir mi?
Burası neresi bilmiyorum mesela. Mesela o düştüm oraya gidiyorum. Yani anlayacağın. Oo. Abi işte Minecraft gerçek, siz inanmıyorsunuz. Bak Minecraft ben param var ki oynayabiliyorum abi. <laughs> Yani fazla bir şey değil şu an. Yani bayağı oldu alalı, ben de hatırlamıyorum şu an ne kadar mesela fazla mı eskisi kadar. Ben aldığımda ucuzdu abi. Ben o yüzden rahattım bak. Mesela ne var neler var daha doğrusu öyle diyelim de. Abi hiç böyle cam gördün mü sen ya? Bak böyle cam gördün mü Minecraft'ta? Veya farklı çakmasında falan. Abi bu gerçek işte. Var bende yani. Bende olan Minecraft, sizde olmayan hiçbir şey. Mesela ben şimdi buraya şey alıyorum. Niye böyle karman çorman? Allah bilir niye. Evet kardeşlerim, izlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.